Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle O B S Studio nasıl kullanılır, araçlarını nasıl etkin bir halde kullanırız bunları öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi O B S Studio ile nasıl canlı yayın yapabileceğimizi bir önceki videomuzda anlatmıştık. Bugün ise O B S Studio'daki araçları nasıl etkin kullanacağımızı öğreneceğiz. Arkadaşlar, eğer ki O B S Studio programına sahip değilseniz sağlam indir nokta net ve benzeri sitelerden yağma olmayan sürümlerini indirebilirsiniz. Yani orijinal olan sürümünü indirirseniz sizin için daha iyi olur. Ee, indirdikten sonra böyle bir simge önünüze gelecek. Bu simgeye iki kere tıklayıp içerisine girelim ve bu e, araçları nasıl kullanabileceğimizi, işte canlı yayın yaparken diyelim ki bir abone sayacınızın köşede olmasını istiyorsunuz veya kameranızın alt köşede olmasını istiyorsanız bu videoyu izledikten sonra bunların hepsini öğrenmiş olacaksınız. Muhtemelen siz de programınızı indirdikten sonra böyle bir panel önünüze gelecek. Bu panelde yapmamız gereken belli başlı e, konular var. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şurada ses düzenleyici diye bir kısım var. E, bu ses düzenleyici ne işe yarar onu anlatacağım. E, arkadaşlar masaüstü ses demek bilgisayarınıza eğer ki bir canlı yayın yapıyorsanız veya e, kayıt yapıyorsanız bilgisayarınızdaki sesleri alır. Yani YouTube'da bir video açarsanız o videonuza YouTube'daki ses de dahil olur. Bu onun için. Alttaki e, mic denen kısım ise mikrofonla ilgili, kendi sesinizi karşı tarafa iletmek veya video içerisine dahil etmek içindir. Bu e, ses seviyelerini tam sona getirmeyin. Maksimum seviyeye getirdiğin zaman seslerde patlama oluyor. Onun için e, en fazla şurada eksi on beş var. Oraya getirirseniz en ideal olan yerdir. Bunu da eksi on beşe getiriyorum. E, tabii siz isterseniz masa üstündeki sesleri alabilirsiniz veya almayabilirsiniz. O size bağlı bir şey. Biraz sonra nasıl canlı yayın yapabileceğinizi, nasıl ekran kaydı alabileceğinizi bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar ilk başta yapmamız gereken sesleri ayarladıktan sonra ikinci adımımız ise arkadaşlar bir sahne açmak. Sahneyi açmadan herhangi bir işlem yapamıyoruz. Masa üstündeki ekran kaydını alamıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben daha önce bir sahne açmışım. Sadece sizlere referans olması açısından bir sahne daha açıyorum. Hemen artı kısmına basıyorum. Gördüğünüz gibi bir sahne ismi çıktı. Ben bunu kendim de isimlendirebilirim. İşte sahne ismini Enis yapıyorum. Enis yaptıktan sonra tamam diyorum. Artık bu sahne üzerinde işlemlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar diyelim ki bu sahne üzerinden bir ekran kaydı alacağım. Yani bir video çekeceğim.
Bunu yapmak için hemen artı kısmına basıyoruz. Ekran yakalama dedikten sonra ekranınızdaki e, tüm işlemler kayıt altına alınacaktır. Buraya tamam diyoruz. Bundan sonra ekranınızdaki tüm işlemler kayıt altına alınacaktır. Tabii kaydı başlat dedikten sonra bakın biz burada daha kaydı başlatmadığımız için herhangi bir e, kayıt söz konusu değildir. Arkadaşlar ekran yakalamayı açtık. Bundan sonra ne yapmak istiyoruz? İşte ekrana kendi videomuzu veya kendi fotoğrafımızı buraya eklemek istiyoruz. Sağ alt köşeye. Ee, onun için bir görüntü ekleyelim sağ alt köşeye. Onun içinse hani ben görüntüyü kendi fotoğrafım olarak ekleyeceğim. Siz buraya abone ol butonu da koyabilirsiniz. Artık o sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Arkadaşlar görüntü diyorum. Hemen şurada görüntü diyorum. Buradan e, ekleyeceğim görüntüyü seçiyorum. Şurada dosyalarında şurada e, yeni klasör, şu dosyayı seçiyorum ve tamam diyorum. Arkadaşlar bunu biraz küçültüp hemen şuraya getireyim. Gördüğünüz gibi kendi ayarlamalarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Yani boyut anlamında kendi ayarlamalarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Siz buraya e, isterseniz kendi resminizi, isterseniz farklı resimler. Bunlar sadece referans olmak açısından. Arkadaşlar resminizi buraya getirdiniz. E, ben resmi getirdim de e, bir tane de video, kendi videomu da e, şu köşeye koymak istiyorum diyorsanız burada da video yakalama kısmını e, devreye sokmamız gerekiyor. En alt köşede video yakalama aygıtı var. Aslında sıra sıra gitmek isterdim ama e, bu denk geldi. Video yakalama aygıtı denen kısımda ise arkadaşlar kameranız varsa e, veya bilgisayarınızda iki tane kamera varsa burada seçim yapabilirsiniz. Bakın benim e, bilgisayarımda sadece bir kamera olduğu için başka bir seçenek yok. Sizin eğer ki dahili bir kameranız varsa o da hemen buraya gelir. Hangi kameradan işlem yapmak istiyorsanız onu seçip tamam demeniz gerekiyor. Tamam dedikten sonra bunu da şu şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Yani büyüklük veya küçüklük ayarlamaları, konum ayarlamalarını yapabilirsiniz. Buraya getiriyorsunuz. Ee, işte benim videom, benim görüntü videom sürekli burada kalsın diyorsanız artık bu burada etkin bir halde kalacaktır. Ben şu anda bunu kaldırıyorum çünkü kendi videomuzu oluşturacak kadar ekipmana sahip değiliz. Arkadaşlar videoyu da anlattıktan sonra bir bakalım daha işimize yarayacak ne var burada. Tarayıcı önemli. İşte diyelim ki bir arkadaşımız buraya canlı yayın yapıyor. Buraya abone sayacı koymak istiyor. Bunu da tarayıcı üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen tarayıcı dedik. Tamam diyoruz buraya. Bizim için şimdi önemli olan abone sayacımızı nereden çekeceğiz? Hangi internet sitesinden çekeceğiz? Arkadaşlar abonenizi aktif bir halde sayan bir internet sitesi var. Onu hemen göstereyim size. Oradan verilerimizi çekeceğiz. Şimdi Google Chrome'u açtım. Buraya Squall, Squall Blade yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bu internet sitesinin e, abone sayacı denen bir kısmı var. Oradan rahat bir şekilde canlı yayınınıza abone sayacınızı dahil edebilirsiniz. Buraya kendi kanalımıza girelim. Arkadaşlar buraya geldikten sonra, bu panele geldikten sonra gördüğünüz gibi burada hemen üst menüler karşımıza çıkıyor. Ee, Live yazan yere tıklıyorsunuz. Live zaten canlı demek. Bu da canlı abone sayacı anlamına geliyor. E, Live denen e, ya da live denen kısma tıklıyoruz bir kere. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bizim abone e, sayacımız aktif bir halde bu şekilde çalışıyor. Şimdi o halde buradaki linki kopyalıyorum. Linki kopyaladıktan sonra şu şekilde kopyala diyoruz. Evet, bir iki bin yüz otuz oldu, sonra değişti, sıfıra düştü. Benim abone gizliliği olduğu için burası gösterilmeyecektir ama siz kendiniz abonelerinizi görebilirsiniz. Arkadaşlar bunu alıp kendi yayınımda göstermek istiyorum. Hemen yayına geçiyorum. Burada ne demiştik? Tarayıcı demiştik. Böyle bir ekran gelmişti önümüzde. Burada U R L yazan kısma hemen az önce e, abone sayacı olan sitenin linkini getirip buraya yapıştırıyoruz. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi karmaşık bir ekran geldi. Abone sayacımız, yani e, sayacımız hemen e, sol tarafta kalmış. Bunu düzeltmek içinse yapmamız gereken arkadaşlar e, hemen tarayıcıya bir kere tıklayıp buradaki ayarlamaları yapmaktır. Genişlik diyoruz. Genişlik tam mı? Ee, arkadaşlar genişlik tam olmadığı için bunu biraz daha yükseltelim. bin diyelim buraya. Gördüğünüz gibi abone sayacımız tam olarak yansıdı ekrana. Evet arkadaşlar, sayacımızı ekledik ve sadece sayacımızın gözükmesini istiyorsak alt tuşuna basıyoruz ve köşelerden şu şekilde kırpıyoruz. Teknoloji doktoru ve şu köşeden de biraz kırpıyorum. Gördüğünüz gibi sadece sayacımız kaldı. Ama sayacımız biraz ufak oldu. Onun için biraz şu şekilde altı bırakarak şu şekilde büyütebiliriz ve sayacımızı şuraya ekleyebiliriz. Dilerseniz yine alta basarak sadece sayacı da gösterebilirsiniz. Şu şekilde sayaç aktif bir halde çalışacaktır. Yani aboneniz yükseldikçe sayacınız da burada yükselecektir. Hani benim şu anda sıfır ama abonelerim kapalı olduğu için burası sıfır olarak gözüküyor. Arkadaşlar sayacı da ekledikten sonra bir diğer işlemimiz, hemen bakıyoruz neymiş?
Bir diğer işlemimiz arkadaşlar, metin ekleyebilirsiniz. Kayan metinler ekleyebilirsiniz. Ee, diyelim ki bir yazı eklemek istiyorsunuz canlı yayınınızın bir köşesine. Onun için de hemen şuradan metin diyorsunuz. Burada yine isim verebilirsiniz e, yaptığınız kaynağa. Arkadaşlar şuraya bir, bir şeyler giriyorum ve burada yazı tipini seçebilirsiniz. Dilerseniz yazı tipini e, değiştirebilirsiniz ve boyutunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Arkadaşlar dediğim gibi e, sadece e, yazı eklemekle kalmıyorsunuz. Bunu kaydırabilirsiniz de. O işlemi de şu şekilde yapıyoruz. Bir renk de verelim şuna. İşte sarı renkli olsun benim yazım. E, arka planda da yeşil bir renk olsun diyelim. E, bu şekilde ayarlamalarımızı yaptıktan sonra tamam diyoruz. Eğer ki yazınızı kaydırmak istiyorsanız hemen metnin üstüne geliyorsunuz. Ters tıklıyorsunuz. Filtreler kısmına basıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran geliyor. Eğer ki kaydır kısmı yoksa burada şurayı biraz küçültüyorsunuz ve burada artı olan kısma basıyorsunuz. Artı olan kısma bastıktan sonra kaydır iki. Ben birincisini açmıştım. Ee, ikincisini sadece size referans olmak açısından gösteriyorum. İşte şurayı seçiyoruz arkadaşlar. Ne kadar hızlı kaymasını istiyorsanız burada ayarlamalarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Sağ veya solda seçebilirsiniz. O size kalmış. Artık sizin göz nizamınıza kalmış bir şey. Bunu da ayarlamasını yaptıktan sonra buradan da çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi artık yazımız kayar bir hale geldi. Evet arkadaşlar, son olarak bir de ortam kaynağını ekleyelim. Yani arka plandan bir ses, bir müzik gelmesini istiyorsanız hemen şuradan e, ortam kaynağı denen bir yer olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şurada ortam kaynağı denen bir yer var. Burada arka planda bir müzik çalsın, işte bir fon müziği çalsın istiyorsanız hemen bu işlemi yapmanız gerekiyor. Ortam kaynağı dedikten sonra göz at kısmı gelecek. Buradan bir müzik seçiyorsunuz. Hemen şuraya ekleme yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, siz videonuzu çekerken veya e, canlı yayın yaparken bu da arka planda e, ufaktan ufaktan çalar. Sürekli tekrar eder arkadaşlar. E, bu işlemi de kendiniz ayarlayabilirsiniz. İşte e, genelde arka plan sesi olduğu için bu diğerlerinden biraz daha düşük olması gerekiyor. Artık siz bunu da kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Ha ben ortam kaynağını istemiyorum diyorsanız yapmanız gereken tek işlem şuraya bir kere basıp bunu da kapatmaktır. Bu kadar basit. Arkadaşlar ortam kaynağını da ekledikten sonra diyelim ki şuradaki abone sayacını hızlı bir şekilde kapatmanız gerekiyor. Bunu burada görmek istemiyorsunuz. Ee, sayacımızı nereden eklemiştik? Tarayıcıdan eklemiştik. Tabii siz bunu değiştirip Sayaç yapmanız gerekiyor ki buradaki kategoriler birbirine karışmasın. Hemen tarayıcıdaki şu göz işaretine basıyorum. Gördüğünüz gibi hemen kapanıyor. Veya bunu burada sabit tutmak istiyorsunuz. Artık bu burada gidip gelmesin. Yanlışlıkla eliniz çarpar, bir şey olur. Bu böyle ortaya bir yere gelir. Ben bunun böyle olmasını istemiyorum diyorsanız, bu burada sabit kalsın diyorsanız buradaki anahtar kısmına basmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık herhangi bir işlem uygulayamıyorum bu e, sayaca. E, dediğimiz gibi rahat bir şekilde e, kullanabilirsiniz bunu. Şimdi e, son olarak bir iki ayar daha gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar e, yayını başlat denen kısım e, canlı yayını başlatıyorsunuz. Arkadaşlar eğer ki canlı yayın yapmak istiyorsanız kartlarda hemen e, O B S e, YouTube canlı yayını görebilirsiniz. Oradan o videoyu izleyebilirsiniz. Eğer ki ekran kaydı alacaksanız, yani bir video hazırlıyorsanız kaydı başlat demeniz gerekiyor. Stüdyo modu da ekranınızı ikiye ayırır ve önceki sonraki halini gösterir size. Şimdi ayarlara girelim ve neler yapmamız gerektiğini gösterelim. Arkadaşlar ayarlar kısmında bu e, paneli kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Kendi ayarlarınıza göre e, bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Çünkü herkesin ayarlamaları kendine göre, buraları okuyup kendinize göre ayarlamalarınızı yapın. Şimdi benim size göstereceğim yer ise çıkış bölümüdür. Arkadaşlar videonuzun nereye gittiğini kayıt yaptıktan sonra videonuzun e, kaydın nereye gittiğini bilmiyorsanız bu panele gelip çıkış bölümüne girmeniz gerekiyor. E, burada gelişmiş kısmında yine aynı işlemleri yapabilirsiniz veya normal bir e, şekilde de aynı ayarlamaları yapabilirsiniz. Arkadaşlar kayıt bölümüne geliyorsunuz. Burada nereye kayıt olmasını istiyorsanız videonuzun hemen buradan göz at diyorsunuz ve işte masa üstüne mi kayıt olmasını istiyorsanız buraya kayıt olsun diyorsunuz. Yani masa üstüne gitsin benim e, yüklediğim videolar, çektiğim videolar masa üstüne kayıt olsun diyorsunuz. Ve e, kayıt biçimi hangi şekilde, hangi uzantıda videonuz kayıt olmasını istiyorsanız o e, uzantıyı da seçip burada ayarlamalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M P dört, M O V ve M K V diye e, uzantılar var. Siz hangisini dilerseniz onu seçip onu ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.